Antalya Organize Sanayi Bölgesi Yönetimi, tüm bölge çalışanlarının genel sağlık durumlarının kontrol edilip, olası hastalıkların tespiti ya da mevcut rahatsızlıkların teşhis ve tedavi edilmesine imkan tanıyacak bir projeyi hayata geçiriyor. Proje kapsamında isteyen tüm bölge sanayicisi ve çalışanlarına kapsamlı bir genel sağlık kontrolü yapılacak. Genel sağlık muayenesi, Özel Termessos Hastanesi ile Antalya O S B yönetimi arasında imzalanan işbirliği protokolüyle uygulanmaya başlandı. Antalya O S B Başkanı Ali Bahar, projeyi pandemi döneminde büyük bir özveri ile çalışan bölge sanayicisi ve personeline teşekkür etmek için hayata geçirdiklerini söyledi.
Sağlık anlamında Antalya Organize Sanayi Bölgemizde gerek çalışan arkadaşlarımıza gerekse sanayicimiz için büyük bir adım attığımızı düşünüyoruz. Kim bilir buradan hangi aksaklıkları bulup onları iyiliğe, doğruluğa ve sağlığa tevdi edeceğimiz için de gerçekten mutluyuz. Pandemiyle beraber gerçekten büyük sorunlar yaşadık. Ancak bu yaşadığımız sorunları hiçbir şekilde fabrikalarımızı kapatmayarak birbirimize bu konuda yardımcı olarak aşmayı başarabildik. Sanayicilerimizin, çalışanlarımızı da bir check-up'tan geçirmek suretiyle pandemiyi uğurluyoruz diye düşünüyorum. İnşallah gündemimizden çıkartıyoruz diye düşünüyorum.
Özel Termessos Hastanesi Yönetim Kurulu Başkanı Salih Tetikcan da, personelin kendi sağlık durumlarını görmüş olacaklarını söyledi.
İnşallah pandemiyle ilgili süreci kapatmak üzereyiz. Ama bizde açtığı bir takım yaralar söz konusu olabilir. Sağlıklı durumumuzu bakmamız lazım. Sağlıklı bir toplumu tekrardan yaşanır hale getirmemiz lazım.
Yaklaşık on beş yirmi bin civarında bir çalışan kitlemizden bahsediyoruz. üç yüzün üzerinde fabrikamızda sanayici sayımızdan bahsediyoruz. Olayın büyüklüğünün daha iyi anlaşılacağını düşünüyorum. Antalya'da bu ölçekte ilk diye biliyorum.
Aynen öyle.
Bu da bizim için birlikte yaptığımız büyük bir başarı diye değerlendiriyorum.
Aynen öyle başkanım. Tabii, tabii sizlerin yaptığı bu destekle organize sanayi bölgesinde çalışanlarımız bir sağlık kontrolünden geçecekler. Kendi durumlarını görmüş olacaklar.
Karşılıklı atılan imzaların ardından, bölge sanayicisi ve çalışanlarına sembolik genel muayene çekleri takdim edildi.